Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, Excel'de büyüteç yapmak. Excel'de bir büyüteç yapalım. Çünkü hücreler küçük, görünmesi zor oluyor. <clears throat> Excel açtık. Sayfa birin üzerinde sağ tıklıyoruz. Kod görüntüle. Ee, sayfa birdeyiz yine. General değil. Worksheet seçilecek. E, bu bir event. <clears throat> Bu yani kod bu araya yazılır. Target dediği burası bir e, değişken ismi. Değişken türü range, yani range galiba. E, bu da hücre demektir. Selection change, yanlış okumuyorsam. Hücre değiştiğinde, yani worksheet çalışma sayfasında hücre değeri değiştiğinde tetiklenen olay. Yani o zaman çalışıyor. O, o kadar önemli değil. Biz sadece buraya bir satır yazacağız. Yine range okunuyor, öyle okunuyor. A bir value değer demek İngilizcesi. Bu yukarıda aldığı değer target. Bunu yazıyoruz böyle. Şimdi hücre değiştiğinde target'a değer alır. Target'a değer aldığında bu da eşittir atama operatörüdür. Buradaki değeri alır. Yani sağ, sağdaki değeri alır. Sola atar. Sağdaki değeri alır. Sol, sola atar. Demek ki her değiştiğinde A bir hücresi o değer olacaktır. Yani sen A bire tıkladın falan filan. Hep A bir olacaktır. A bir, yani A beşe tıkladın, A altıya tıkladın. Hücrenin içeriği A bir olacaktır. Mesela örnek, bunu kapatıyoruz. Bu kadar burası. <clears throat> Ali, Veli, Deli, Zeki. Şimdi biz eğer herhangi bir hücrede seçildiğinde boş, boş ama dolu olursa burada Ali. Ben ne seçersem A bir hücresi olacak. Yani o işe yarıyor. Buradan da kopyalıyoruz. Yapıştır diyoruz ama özel yapıştır. Burada bağlı resim diyor. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Burada efektler verilebilir. Şu sade galiba değilmiş. Şu sade, o da değil. Şu beyaz sade gibi. Heh, beyaz sadeymiş. Buradan değişik efektler verebiliriz. Çünkü bu bağlı resim. Evet, çok enteresan bir bir olay.
Neden? Şu burası seçili. Buraya tıklıyoruz. E S C diyoruz. İptal ettik. Yani iptal etmek E S C ile. Bu şimdi görünmüyor. Neden? Çerçeve yok. Buna şöyle bir çerçeve mi versek? Çünkü belli olmuyor. Şöyle bir çerçeve versek şimdilik. Şöyle bir çerçeve verelim. Siz de değiştirebilirsiniz. Buradan biçim geliyor. Resim kenarlığı diyor. Renk olarak. Şöyle versek resim kenarlarını belli edecek bir şey yapamaz mıyız? Of, of. İstediğimiz gibi olmuyor. Şöyle bir kalınlık. Resim kenarlığı da böyle bir şey yapamıyoruz. İlk orijinal neydi acaba? İlk orijinali boştu. Evet. Değişik bir durum. Buraya güzel bir şey yapamadık. Şimdi tek tek bakalım. Tek tek bakalım. Şu ilk başta çünkü pek bir şey yok. Evet, gidiyor. Aslında orada da yani onu belli edecek bir durum yok. Böyle. Böyle. Neyse böyle dursun. Şimdilik zaten amaç o değil. Şurayı büyütebiliriz. Bunu şöyle şu dört ucu ok işareti gelince taşıyabiliriz. Şu, şu turuncu bunu oval yapar böyle kenarlarını. Böyle oval yapar. Burasının değeri artık burada mı? Evet. Mesela seçiyoruz Ali. Ali. Burasını ortalayalım. Yatay ortala ve dikey ortala. Yataydan sağdan soldan ortalama birinci bu. Bu da dikey ortala, üstten aşağıdan ortalama. Üstten aşağıdan. Buranın rengini sarı yaptığımızda burayı da büyütebiliriz hatta. Bura büyüyünce orada büyük büyüyor. Tabii ki. Bağlı resim. Neye enteresan dedik? Şimdi Ali mesela burayı böyle bu şekilde yaptık. Dikkat edersen bu. Yani bunu daha aslında daha iyi gösterelim. Daha iyi gösterelim.
Böyle bir şeyler yazdık. Bunu seçtik. Evet. Dikkat edersen ne görüyorsa onu alıyor. <laughs> Hücrenin değerini almıyor. Ne görürse onu alıyor. <laughs> İyiymiş. Yani çok enteresan bir durum. Yani hücrenin değeri A bir. A birde ne varsa buraya at. Yok. Burada gölgede yapmışlar. Seçtiğimiz bağlı resmin efekti gereği. Yani ne görüyorsa onu alıyor. Ne görürse onu alıyor. Enteresan. Biz hücreyi küçülttüğümüzde bak bunu bu kadarını gördüğü için yani şu an ne görüyor mesela? Limi görmüyor, biz de görmüyoruz zaten. Enteresan. Evet, bunu yapmak da bir kabiliyet tabii. <laughs> Neyse, bu tablolarda falan böyle aşağıda durabilir ya da ikinci sayfada da olabilir. Fark etmez, ikinci sayfada da olabilir. Ee, ha, ikinci sayfada olsa nasıl olacak yani? Birinci sayfada seçeceğiz. İkinci sayfada mı büyük göreceğiz? Olur da ikinci sayfaya kim geçecek? Olay var tabii. Bir büyüteç şu an yok burada da. Diğer aslında Microsoft büyütecini kullanabiliriz de. Bu daha güzel ya. Bu bozmuyor. O bozar şimdi olay. Yani büyütüyor da çok bozuyor yani. İkinci sayfada ol, görelim. Bu da bastık artıya ikinci sayfa oluştu. Ondan sonra şunu kopyala. Değil mi? Şuraya bağlı resim olarak yine aynı yapıştır. Bunu büyütebiliriz. Taşıyabiliriz ok işaretleri geldiğinde. Ok işaretleri geldiğinde. Her türlü taşıyamazsın. O işlerin bir kuralı var. Mesela bu böyle bir şey geldi. Bu bununla alakalı değil. Zaten burada hep böyle geliyor. Bu dört yani taraf ok işareti görünce taşıyabiliriz. Ya da mesela büyütme küçültme yapacağız. Şu yanlarda ok işareti geliyor. Mesela çevirme, rotata, yani çevirme, döndürme. Onun İngilizcesi yani. Bu bununla bunu tutup taşırsak, burada da yine işareti geldi. Bunu tutup taşırsak <clears throat> yani döndürürsek bu da döner. Bunlar temel bilgiler, böyle şeyler. Mesela bunu seçersek buraya geldiğimizde bu da mı veli? Evet. İkinci sayfa taşımış oluyoruz. O şekilde. Biz bir şey seçtiğimizde ikinci sayfaya direkt açabilir mi? Ee, sayfa ikiyi açmak. Sayfa iki, evet olabilir. Sayfa ikiyi açabiliriz. Bir şeyi seçtikten sonra. Mesela yine sağ tıklıyoruz. Yani sayfanın birinin üzerindeyken şuranın sekmenin. Kod görüntüle.
Ee, sheet İngilizce'de ne demek? Sayfa demek, sayfalar. Aktif edeceğimiz sayfanın ismi sayfa iki, tam olarak sayfa iki mi yazıyor? Evet. Tam olarak sayfa iki yazıyor. Activate, aktif et demek. Çalışırsa bir bakalım. Evet. Biz buraya tıklıyoruz. Buraya geliyor. Biz buraya tıklıyoruz. Buraya geliyor. Evet. Boş sayfaya geliyor. Burada durmaz yani. Ha, o da öyle kullanılabilir ama bu şey daha iyi tabii. Burada bir işlem yapacaksak o direkt oraya gidiyor. O da bizim işimize gelmez. Bunu siliyoruz. Neydi? Sheets. Sayfalar. Sayfa iki. Activate, activate, aktif et. Türkçe aktif. Zaten büyük ihtimal buradan geçmiştir. Yani aktif etmek buradan geçmiştir. Aktif et. Onu aktif et. Teşekkürler. İyi günler.